Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz airdropları ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Ee, bizim de bir airdrop'umuz var bin dolar değerinde. Ee, şu videonu, şu videonun altından ve bu videoda ulaşabilirsiniz detayları. Yine bu videonun altında linki, katılım linkini şöyle bırakacağım sevgili dostlar. Linke tıklayacaksınız. Şöyle bir, bir saniye beklemeniz gerekebilir. Şöyle link açılıyor. Link açıldıktan sonra buradaki sosyal medya görevlerini yapacaksınız. Sosyal medya görevlerini yaptıktan sonra çekilişe katılacaksınız. Toplamda bin dolar değerinde e, kripto tokenlar, deneme fonları, Bitcoin tişörtleri ve sürpriz hediyeler, hediye, hediyeler vereceğiz. E, şu videoyu sonuna kadar izlemeniz önemli sevgili dostlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ona göre çekilişe katılın. Burada çekilişe katılmak için e, BitGet borsasına e, şuradaki linkle, bakın şuradaki linkle üye olup, şuradaki linkle üye olup buradaki link, buraya tıkladığınızda bir link açılacak. Oradaki linkle üye olup e, BitGet U I D'nizi buraya e, girmeniz lazım. Yoksa e, çekilişe katılmış sayılamazsınız sevgili dostlar. Bunu unutmayın lütfen. E, videoyu detaylı bir şekilde izlerseniz zaten anlatıyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izlemeniz önemli. Yine e, diğer airdropları ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane başvuru formu var. O başvuru formunu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Karşında bedava çekilişe katılıyorsunuz. Burada çok güzel bakın Bloktopya'nın, KuCoin'in ve diğer sürekli günde iki üç tane ne paylaşıyoruz? Ee, çekiliş paylaşıyoruz. Yaptığımız bu çekilişlerin e, linkleri videonun içinde yer almakta sevgili dostlar. Eğer e, nasıl bulacağınızı bilmiyorsanız burada detaylı olarak airdrop detaylı kullanım ve kullanım kılavuzumuz var. Bunu izleyebilirsiniz veya ben o linkleri aramakla uğraşmayayım ve diğer tüm projelerden herkesten önce haberim olsun diyorsanız da şurada kanalımıza e, ayrıcalıklı katılım var. Buradaki katılım butonuna şuradaki Gold üye kısmına sadece aylık on beş T L'ye katılırsanız da direkt airdrop ve whitelist'lere direkt ulaşabilirsiniz. Ee, özel airdrop ve whitelist'lere de ulaşabilirsiniz. Burada katılabilirsiniz sevgili dostlar.
Yine YouTube kanalımızda airdrop'ların yanı sırasında ne yapıyoruz? E, whitelist'ler paylaşıyoruz. Bunlar ne? E, piyasalar token'a çıkmadan listelenen fiyatından daha ucuza alma şansınız oluyor. Bunların hepsini kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri seçeneğini işaretlemeniz lazım. Çünkü bazı fırsatlar saatlik oluyor. O yüzden o fırsatları kaçırmamanız için de ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Yine Telegram grubumuz var, Para Havadis adlı. Burada da e, bu paylaşımların hepsini hızlı bir şekilde yapıyoruz. Yine dediğim gibi buraya da dahil olursanız burada da fırsatları kaçırmamış olursunuz isterseniz sevgili dostlar.
Evet sevgili dostlar, projeye aslında daha önce anlattığımız gibi proje Bit Hotel token dağıtacaklar e, projenin karşılığında. Bit Hotel token'ı biz daha önce şöyle yazalım Bit Hotel diye. E, S-Fund üzerinden stake yaparak ve stake'siz olarak iki şekilde bu projeyi anlatmıştık. Bir Metaverse projesi, Play to Earn projesi sevgili dostlar. Güzel bir projeydi. Bunun detaylarını ben bu videoda vermiştim. Proje ile ilgili detay almak isterseniz ee, bu videoyu izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Bu videoda proje ile ilgili çeşitli detayları, e, marketplace'leri ve benzerleri size daha önce anlatmıştım. Buradan bakabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim nasıl katılırız onları anlatmaya. Yine benzer sosyal medya görevleri yapacağız. E, cüzdan numaramızı soruyor. Biz cüzdan için biliyorsunuz MetaMask kullanıyoruz. MetaMask'ınız yok ise e, birazdan video linkini göstereceğim size. O videoyu izleyerek MetaMask cüzdanınızı oluşturabilir. E, ondan sonra Chrome'a bu şekilde eklenti yapabilirsiniz sevgili dostlar. Videonun altına bırakacağım gerçi ama şurada gördüğünüz gibi MetaMask kullanım videomuz var. Bu videoda detaylarını anlatıyoruz sevgili dostlar. Soru var. Bir tane soru soruyorlar. Bu sorunun cevabına bakayım neymiş. Hangi projenin topluluğundansınız diye soruyor. Bir totalden diyelim. Hangi projenin topluluğundan dahil olduk diye. Ee, şöyle <coughs> sosyal medya görevimiz var, onu yapalım. Twitter adresini takip et diyor. Ben daha önce takip ettiğim için beni otomatik algıladı. Siz takip edin o adresleri sevgili dostlar.
Evet. Paylaşımı retweet ediyoruz. Continue ediyoruz. Telegram grubuna dahil olun diyor. Telegram grubuna dahil olduk. Continue ediyoruz. Yine Bit Hotel'in Telegram grubuna dahil olun diyor. Yine Telegram gruplarına dahil oluyoruz. Yine başka bir Telegram grubuna da dahil oluyoruz. Evet, ek görevler çıkıyor. Ek görevlere yapabilirsiniz. Daha çok puan kazanmak için daveti kabul ediyoruz. Evet, continue diyoruz. Yine başka öbür server'ın Discord server'ına gir diyor. <coughs> Ona da giriş yapıyoruz. YouTube kanalını ziyaret et diyor. Instagram'dan takip et diyor. Güvenlik kodu N F T olacak arkadaşlar. Continue diyoruz. Refer friend, arkadaşlarınıza daha çok paylaşım yaparsanız daha çok katılır hakkı verir. Çekiliş hakkı verir. Retweet diyoruz. Continue. Follow diyor. Follow dedik. Evet. Görevler bu kadar arkadaşlar. İki gün sonra e, kazananlar girmiş olduğumuz e, Twitter hesaplarından duyuru şeklinde açıklayacaklar. Şöyle duyuru şeklinde bir liste veya bir Excel tablosu halinde açıklanır sevgili dostlar. Kimse size kazandığınız diye özel mesaj atmaz. Bunlar dikkat edin. Sahtekarlara paranızı kaybettirmeyin. Aklınıza takılan bir şey varsa e, projenin videonun altındaki yorumlar kısmına ne yapabilirsiniz? Sorabilirsiniz. Şurada bir iki tane görev kalmış. Onları da yapalım. Evet, sorabilirsiniz. Daha çok paylaşım için ne yapabilirsiniz? E, videoyu beğenebilir. Altına nokta dahi olsa yorum yapabilir. Ve bizi arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz sevgili dostlar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.